Şu anda Sivas Zara Kızılkale Köyü'nün Yıldız Baba mevkiinde bulunmaktayız. Sağ tarafımızda e, gölümüz belirlenmektedir. Bu bir krater gölüdür. E, Beydağ olarak bilinen, civar halkı tarafından da Sabe olarak söylenen bu e, yüksek dağ daha önce bir yanardağdır. Bu yanardağdan oluşan bu kratere su dolması sonucu bu göl meydana gelmiştir. Sol tarafımızda da Yıldız Baba bulunmaktadır. Yıldız Baba bu bölge e, Kürt Alevisi halkının tarafından kutsal sayılan bir mekandır. Yıldız Baba, Baba Mansur Ocağı'ndan e, Tunceli Pülümür'den geldiği söylenmektedir. Tam olarak bilinmemekle beraber on yedinci ve on sekizinci yüzyıllar arası yaşadığı söylenmektedir. Bu bölgede e, Aleviliği yaymada önemli bir role sahip olduğu söylenmektedir. E, yukarıdaki yeri de bir kutsal mekan olarak kabul edilir. Daha önce burada bir türbe varmış fakat zamanla harap olmuştur. E, bölge halkı buraya gelerek e, dileklerini, arzularını e, dua ederek Allah'a bildirmektedir ve burada e, ip bağlayarak bu dileklerini dua. Aşağıdaki Beydağ de e, üç kere etrafı tavaf edilerek koyun sürüleri gölün içinden karşıya geçirilmiş, geçirilirken eğer e, bir koyun içinde sendelerse ve üç defa Yıldız Baba doğru tarafına doğru bakarsa Yıldız Baba kurbanı olarak söylenir ve e, kurban edilirmiş. Civar halkı çağrılır, kurban edilirmiş. E, bu bölgenin zamanla halkın bu bölgeden uzaklaşması nedeniyle tam olarak bilinmeyen bir e, tarihe sahiptir. Biz bu sayede halkımıza buranın e, değerini bildirmek için bu çalışmayı yapmaktayız.